Herkese selam dostlarım. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biraz uzun zaman oldu gibi görüşmeyeli. Şimdi arkadaşlar bu süre zarfında benim de işlerim yoğundu e, ve bilgisayarımı garantiye vermiştim. Garantiden de geldi. E, bu süre zarfında arkadaşlar benim yapmış olduğum S iki son silah videosunun altına genelde çok soru geliyor ve e, hani oyun kapandı, ne zaman açılacak? Hani artık çok özledik, bununla ilgili bir çalışma yok mu diye sorular geliyordu. Ben de bunun için size bir içerik hazırlamayı düşündüm arkadaşlar. Bakın, e, internette çok fazla S iki son silah ile ilgili video var ve hani şu firma işte S iki son silah çıkartacak, tekrar işte şu haklarını satın alacak diye falan böyle bildirim yapılmış gibi bir hava var. Arkadaşlar ben araştırdım, o denilen e, hani şu firma çıkartacak denilen firmaların işte kendi resmi sayfalarına gittim. Hatta onlara mail attım. Böyle bir şeyin olmadığını söylediler. Hatta burada e, bu şu anda görmüş olduğunuz Discord kanalındaki bir arkadaşla da görüştük. Kendisi de o firma ile ilgili bana bir S S attı. E, böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani resmi bir açıklama gerçekten bu oyun e, sahiplerinin kendi ya da bu hangi firma çıkartacaksa onun kendi resmi Twitter ya da farklı bir hesaplardan bir açıklama yapmadığı sürece her şeye inanmayın arkadaşlar. Şimdi S iki son silah ile ilgili ben size şöyle bir net bilgi verebilirim. Arkadaşlar e, oyunun dosyalarına erişilmiş. Yani e, yanlış anlamadıysam şu anda e, ben burayı sürekli takip ediyorum. üç tane yabancı arkadaş, sanırım bunlar yazılımcı, e, oyunun o zamanki dosyalarına erişim sağlamışlar arkadaşlar. Yani şu anda e, oyunun dosyaları burada var, mevcut. Şöyle bakın. Hatta burada room falan yapmışlar. Yani girişleri falan gösteriyorlar. Ee, şurada mıydı? Şimdi hem konuşurken hem de o dosyaları buluruz. Bakın setup, bakın mesela S iki son silah bizim indireceğimiz dosyalar. Burada hepsi mevcut. Ben e, vaktim olmadığı için indirmemiştim. Birkaç tanesini indirdim, denedim ama e, öyle bildiğimiz gibi takır takır indirip çalıştırmıyoruz arkadaşlar. Birkaç yapmamız gereken işlemler var. E, hani bu videoyu izleyen arkadaş varsa, ben şimdi internette birkaç tane videoya denk geldim yüklemesiyle alakalı ama onların hakkına girmemek için şu anda e, bir de telif yememek için onların videosunu göstermiyorum. E, böyle bir şey varsa, hani bu videoyu izleyen arkadaş varsa, hani bu aşamaları yapan arkadaş, o da yorumda kendisini belli ederse onu da başa tuttururum. Onun kanalından da gidip izleyebilirsiniz. Dosyalar mevcut arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. E, oyuna erişim sağlanıyor bildiğim kadarıyla.
Erişim sağlanıyor fakat bağlanabileceği bir sunucu olmadığı için odalara giriş yapılmıyor. Yani oda kurup e, oyun oynayamıyoruz. Yani oyun ile sunucu arasında bir e, bağlantı kurulmaya çalışılıyor. Yani e, bu kolay bir şey değil ve bu oyunu atıyorum otuz kişi yaptıysa şu anda bu oyunla ilgilenen üç kişi var. E, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. E, bu bayağı bir zaman alabilir çünkü bu arkadaşların belki sosyal yaşantıda farklı bir işle çalışıyor olmaları da e, bu işin uzamasına etken olabilir. Ama şu anda dediğim gibi oyunun dosyalarına erişim sağlanıyor. Menüye de giriliyor. Bunu YouTube'dan araştırarak da görebilirsiniz. Yine kafanıza takılan sorusu olursa bakın Discord kanalı var bunların. Buradan Türkiye serverına gelip e, kafanıza takılanları burada sorabilirsiniz. Bakın mesela burada Niki arkadaşımız e, test nasıl yapılacağı ile ilgili bir video paylaşmış. Buradan da bu arkadaşlardan bilgi, bilgi alıp oyunun içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Oyunun içerisindeki ben izlediğim videoları e, karakterler hala aynı. Gerçekten o zamanki karakter, hani sevdiğimiz karakterlerin hepsi duruyor. E, onun dışında silahlarımız yine duruyor, desenlerimiz duruyor ve bunlardan en önemlisi arkadaşlar menümüz hala Türkçe. Bu çok iyi bir şey. Ve bundan sonraki süreçte atıyorum bu arkadaşların işi gerçekten iyiye gitti ya da kendilerine bir firma buldular. Bu oyunun haklarını hani e, satın almaya kadar gittiler diyelim. E bundan sonraki süreçte hani Türkiye'den de çok büyük bir rağbet olduğu için hani olur da bir güncelleme gelirse oraya da Türkçe dil desteği getirilebilir. Bunun için de zaten e, biz de elimizden geleni yaparız. Bize de öyle bir imkan verirseler. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyunu açmak aslında bir şey değil. Hani belki oyun sunucuyla ilgili bir bağlantı yapılabilir. Ee, belki oynanabilir hale gelebilir ama e, şöyle bir sorun olabilir. Yani çok büyük bir sorun hatta bu. Bu oyunun güvenliğini sağlayabilecek bir motor lazım. Yani e, onların da hani benim bildiğim kadarıyla fiyatı gerçekten e, yüklü bir miktar. Çünkü bu arkadaşlar burada çalışan arkadaşlar e, bedavaya çalışıyorlar. Yani oyun hakkında e, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama ücret karşılığında yapmıyorlar. Yani sanki böyle hayrına yapıyorlar. E, onlar da eğer oyun hakkında şöyle güzel bir şeyler yapabilirlerse ve bunu paraya çevirirlerse e, Türkiye'den ben rağbet göreceğini e, söyleyebilirim. Çünkü hem yabancı hem e, Türkiye'de gerçekten hala bu oyunun açılmasını bekleyen e, binlerce kişi var. Umarım işleri rast gider arkadaşlar.
Dediğim gibi yine bilgi almak isteyenler buraya gelip bu Discord kanalında, e, sorularını sorabilirler. Oyun gerçekten çok kaliteliydi ve şu anda hani Türkiye'de bir, e, faaliyet gösterip de işte Türk yapımı oyunu diye ben ismini vermeyeceğim şu anda. E, Türkiye'yi böyle sömürgesi altına almış sırf paraya dayalı bir oyun var ya. Yani onun içinden geçebilecek bir oyun. Zaten onun şu ana kadar yaptığı etkinliklerin kat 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 fazlasını zamanında S iki Son Silah yapmıştı. Artı bas muhabbeti falan yoktu gerçekten, o yüzden oynanabilir bir oyundu. Ve bu oyunun en güzel yanlarından bir tanesi arkadaşlar, eğer çıkacak olursa, oynanabilir hale gelirse eski sistem bilgisayarınızda çok rahat oynayabileceğiniz bir grafiği var arkadaşlar. Ve makro ile olsun, sniper olsun, işte zımba pompalı olsun falan, bunlar gerçekten çok keyif verebileceğiniz, yani vuruş hissiyatı falan on numara bir oyun. Umarım açılır. Ben de buradan sizinki gibi yakından takip ediyorum. İşten fırsat buldukça burada adminler ne yapmış, ne etmiş hepsini okuyorum arkadaşlar. Bilgi almaya çalışıyorum. Şu anda hala uğraşıyorlar. Ee, böyle videoları paylaşmışlar ama bunlar eski videolar arkadaşlar. Sadece böyle, e, izliyoruz. Ama dediğim gibi çalışmaları da böyle yakından takip ediyorum. Ee, bununla ilgili dediğim gibi çok fazla böyle hani haber yapan kanallar var ama hepsine de itibar etmemek lazım. E, çünkü neticede bir kapanmış bir oyun. Tekrar açılacak ve e, hani açıldıktan sonra belki bu yapı, yapıcı firma e, telif hakkı atabilir. Mahkeme kararıyla belki o hangi bölgede açıldıysa oraya hani mahkeme kararıyla belki de o oyunun sunucularını tekrar kapattırabilir. Zor bir işler ama dediğim gibi imkansız değil. Arkadaşların haberlerini bekliyoruz. Yanlış bir şey varsa da artık bilen arkadaşlar varsa yorumda kendini belli etsin. E, bilgisi olan varsa da yorumda e, söyleyebilir. Benden bu kadar. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.